iki bin yirmi altı yılına girerken lüks otomobil dünyası her zamankinden daha iddialı, daha teknolojik ve daha etkileyici modellerle karşımıza çıkıyor ve bu videoda dünyanın en üst segmentinde yer alan, konforu, prestiji ve performansı bir arada sunan en iyi on lüks otomobili detaylarıyla konuşuyoruz. Lüks artık sadece pahalı malzemelerden ibaret değil, aynı zamanda sürüş hissi, sessizlik, ileri teknoloji ve kişisel deneyim anlamına geliyor. Bu listedeki otomobiller sadece bir yerden bir yere gitmek için değil, sahiplerine özel bir yaşam tarzı sunmak için tasarlanmış durumda ve her biri kendi alanında zirveyi temsil ediyor. Listenin ilk sıralarında her zaman olduğu gibi Rolls Royce modelleri yer alıyor. Ultra sessiz sürüş, adeta süzülen bir konfor ve el işçiliğinin zirvesi olan iç mekanlar bu markayı rakipsiz kılıyor. Rolls-Royce'un sunduğu kişiselleştirme seçenekleri sayesinde her otomobil benzersiz hale geliyor ve bu da onu sadece bir araç değil, bir sanat eseri haline getiriyor. Güçlü motorlar ise bu ağır ve büyük otomobillerin beklenenden çok daha akıcı şekilde ilerlemesini sağlıyor. Bentley tarafında ise sportif lüks kavramı öne çıkıyor. Bentley modelleri hem konforlu bir yol arkadaşı, hem de gerektiğinde yüksek performans sunabilen güçlü otomobiller olarak dikkat çekiyor. İç mekanda kullanılan deri, ahşap ve metal detaylar kusursuz bir uyum içinde sunuluyor. Uzun yol sürüşlerinde sunduğu rahatlık, sessizlik ve prestij hissi Bentley'i bu listenin vazgeçilmezlerinden biri yapıyor. Mercedes Maybach modelleri modern lüks anlayışını teknolojiyle birleştirerek öne çıkıyor. Arka koltuk konforuna verilen önem, bu otomobilleri adeta tekerlekli birinci sınıf uçak kabinine dönüştürüyor. Gelişmiş sürüş destek sistemleri, yarı otonom özellikler ve üst düzey yalıtım sayesinde yolculuklar son derece huzurlu hale geliyor. Maybach, klasik lüksü seven ama modern teknolojiden de vazgeçmek istemeyenler için ideal bir seçenek sunuyor. B M W tarafında en üst segment modeller sürüş keyfiyle lüksü bir arada sunmayı başarıyor. Güçlü motor seçenekleri, dengeli şasi yapısı ve sürücü odaklı kokpit tasarımı sayesinde bu otomobiller direksiyon başında olmayı seven kullanıcıları hedefliyor. Aynı zamanda arka koltuk konforu ve teknolojik donanımlar da ihmal edilmiyor. B M W'nin lüks anlayışı biraz daha dinamik ve sportif bir karaktere sahip. Audi cephesinde ise teknoloji ön planda tutuluyor.
Dijital ekranlar, gelişmiş multimedya sistemleri ve yenilikçi aydınlatma teknolojileri Audi modellerini geleceğin otomobilleri haline getiriyor. Sessiz sürüş, kaliteli malzemeler ve minimalist tasarım anlayışı lüksü farklı bir noktaya taşıyor. Audi, teknolojiyi seven ve modern tasarımdan hoşlanan kullanıcılar için güçlü bir alternatif oluşturuyor. Lexus modelleri ise konfor, dayanıklılık ve sessizlik konularında öne çıkıyor. Japon mühendisliğinin sunduğu sorunsuzluk hissi, uzun yıllar güvenle kullanılabilecek bir lüks otomobil arayanlar için büyük bir avantaj sağlıyor. İç mekan kalitesi, ergonomi ve sürüş yumuşaklığı Lexus'u bu listenin önemli isimlerinden biri haline getiriyor. Porsche tarafında lüks, performansla birleşiyor. Bu otomobiller hem günlük kullanımda rahat hem de sportif sürüşlerde son derece tatmin edici bir karakter sunuyor. Direksiyon tepkileri, yol tutuş ve motor performansı Porsche'yi sürüş keyfi açısından zirveye taşıyor. Aynı zamanda iç mekanda sunulan kalite ve teknoloji de lüks beklentilerini fazlasıyla karşılıyor. Ferrari ve Lamborghini gibi markalar ise lüksü daha agresif ve gösterişli bir şekilde sunuyor. Bu otomobiller sadece performanslarıyla değil, tasarımlarıyla da dikkat çekiyor. Her detayda güç ve hız hissi veren bu modeller, lüksü adrenalinle birleştirmek isteyenler için eşsiz bir deneyim sunuyor. Bu listedeki tüm otomobiller ortak bir noktada buluşuyor, o da sıradanlıktan tamamen uzak olmaları. Her biri kendi tarzında en iyiyi sunmayı hedefliyor ve kullanıcılarına özel hissettirmeyi başarıyor. Lüks otomobil dünyasında rekabet her geçen yıl artarken, iki bin yirmi altı modelleri bu rekabetin ne kadar üst seviyeye çıktığını net şekilde gösteriyor. Eğer siz de dünyanın en lüks otomobillerini yakından tanımak, özelliklerini öğrenmek ve hangisinin size daha uygun olduğuna karar vermek istiyorsanız bu video tam size göre. Videoyu beğenmeyi, yorumlarda favori lüks otomobilinizi paylaşmayı ve Oto Rehber kanalına abone olmayı unutmayın. Desteğiniz sayesinde en yeni ve en özel otomobil videolarıyla sizlerle buluşmaya devam edeceğiz.